Bu yaratık zırh giymiş bir savaşçıya benziyor olabilir. Ama aslında o, doğanın en garip savunma uzmanlarından biri, armadillo. Armadillo, İspanyolca'da küçük zırhlı anlamına gelir ve gerçekten de vücudu, sert ve eklemli bir zırh plakasıyla kaplıdır. Bu doğal zırh, onu yırtıcılara karşı korur ama hepsi bu kadar değil. Bazı armadillo türleri, tehdit altında olduklarında tam bir top gibi yuvarlanabilir. Evet, kendi üzerine kapanan canlı bir pinpon topu düşün. Toplamda yirmiden fazla armadillo türü var ve hepsi Orta ve Güney Amerika'nın farklı bölgelerinde yaşar. Kimi ormanda takılır, kimi çöllerde ama hepsi kazmayı sever. Güçlü pençeleriyle dakikalar içinde yer altında tüneller açabilirler. Ve en tuhaf özelliklerinden biri de şu, dokuz bantlı armadillolar genellikle her doğumda dört özdeş yavru dünyaya getirir. Kopyala yapıştır gibi düşünebilirsiniz. Gece aktifler, gündüzleri ise toprağın altında saklanmayı tercih ederler. Yani onları doğada görmek gerçekten zor ama izleri hep yerin altında. Doğanın bu zırhlı mucizesi, hem savunması hem de tuhaf davranışlarıyla dikkat çekiyor. Eğer böyle garip ama harika hayvanları seviyorsan, Gariplikler Labı'na abone olmayı ve doğanın sırlarını keşfetmeye devam etmeyi unutma. Görüşmek üzere.